Şok'ta bu hafta Anneler Günü özel kataloğu, altı Mayıs Çarşamba Şok Market'e gelecek ürünler belli oldu. Şok Aktüel altı Mayıs kataloğu ile gelecek ürünler ve indirimler neler hemen bak. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bunu yaptığınızda sizden bir şey eksilmiyor. Lütfen destek olun. İkili bakım seti olarak satışa sunulan Raks saç kurutma makinesi ve saç düzleştirici ürünleri birlikte yüz on dokuz T L fiyatla satışta olacak. Hafif ve pratik tasarımı ile kolay kullanım olanağı sunan, paslanmaz krom kaplama metal yoğurma ve çırpma uçlarına sahip, dört farklı gövde rengi seçeneği ile satışa sunulan Raks Jet Mix el mikseri yetmiş dört doksan. yirmi dört parçadan oluşan kılıçlar çatal kaşık bıçak seti yüz yetmiş dokuz T L. Raylı çekmecelere sahip, eskitme metal kulplu, bir çekmeceli ve üç kapaklı eskitme raflı ayakkabı dolabı iki yüz yirmi dokuz T L. beş parçadan oluşan hediye kutulu Venüs bıçak seti altmış dokuz doksan. yirmi dört parça Kütahya porselen desenli yemek seti doksan dokuz doksan. Akdeniz markalı döküm tava yetmiş dokuz doksan. Döküm karnıyarık ve döküm derin tencere doksan dokuz doksan. Borcam yuvarlak tepsi on dokuz doksan beş. Altın bant desenli ürünlerde altılı kahve yanı bardak otuz dokuz doksan beş, karaf kırk dokuz doksan beş, altılı ayaklı bardak yetmiş dokuz doksan, altılı su bardağı kırk dokuz doksan beş, altılı meşrubat bardağı kırk dokuz doksan beş, çay seti altmış dokuz doksan, metal tepsi on altı doksan beş, metal peçetelik yedi doksan dokuz, metal kalp mumluk on dokuz doksan beş, metal palmiye mumluk on iki doksan beş, metal bisküvi kutusu on dört doksan beş. Üçlü kelepçeli kek kalıbı kırk dokuz doksan beş. Melamin bombeli büyük boy tepsi on dokuz doksan beş. İkili melamin kare tepsi yirmi dokuz doksan beş. Çift kişilik nevresim takımı doksan dokuz doksan. Tek kişilik çok amaçlı yatak örtüsü otuz dört doksan beş. Baskılı çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü otuz dokuz doksan beş. Ahşap ayaklı desenli sehpa otuz dokuz doksan beş. Kutulu kadın şal eşarp yirmi altı doksan beş. Kadın şal eşarp on dokuz doksan beş. Kadın pijama takımı kırk dokuz doksan beş. Polaris Comfort kadın babet ayakkabı kırk dokuz doksan beş. Gezer bayan tokalı terlik on dört doksan beş. Afrika menekşesi altı doksan dokuz.
yirmi beş T L üstü alışveriş fırsatlarında bu hafta altı on iki Mayıs tarihleri arasında otuzlu finish hepsi bir arada tablet sadece on beş T L. Wolf Maraş'ım dondurma on üç doksan beş. Wolf Maraş'ım kesme dondurma on altı doksan beş. Unlu Lez Kafe üçü bir arada üç yetmiş beş. Süper Fresh zeytinyağlı ton balığı on beş doksan beş. Bahçıvan laktozsuz süzme peynir on dört doksan beş. Buna tereyağı altı doksan beş. Monamor açık ton B B krem dokuz kırk beş. Monamor mat likit ruj dokuz doksan beş. Monamor maskara on üç kırk beş. Monamor eyeliner sekiz kırk beş. Monamor oje iki elli. Monamor aseton iki doksan beş. Tenada altı yetmiş beş. Ten sırada bantları komple set yedi doksan beş. Tenada bezi bir doksan beş. Ten tüy dökücü krem yedi doksan beş. Betty Boop kalpli kadın parfüm on üç doksan beş. Sleepy Sensitive doksanlı ıslak havlu dört doksan beş. Kleenex kutu mendil beş doksan. Bione köpük sabun on beş doksan. Dixie yüzey temizleyici on doksan. Tursil on kilo çamaşır deterjanı otuz sekiz doksan. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer aktüel kampanya videolarında görüşmek üzere.